Ruhum sana aşık, sana hayrandır efendim. Bir ben değil, alem sana kurbandır efendim. Mahşerde nebiler bile senden medet ister. Rahmet diyen alemlere Rahmandır efendim. Kıtmirinim ey Şah-ı Resul, kovma kapından asilere lütfen yüce fermandır efendim. Aşkınla buhurdan gibi tütmekte bu kalbim. Sensiz bana cennet bile hicrandır efendim. Dol kalbime bir lahzacık ey nuri dilara, nurun ki gönül derdime dermandır efendim. Ulvi de senin bağrı yanık aşık zarın, feryadı bütün ateşi suzandır efendim. Bu düşüncelerle Hazreti Peygamberi aleyhissalatu vesselam, ehli beytini, ashabını bir kez daha salat ve selam ile yad ediyor. Rabbimden cümlemizi onun şefaatine nail eylemesini diliyorum.